Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar mesaj seç açılımıyla bugün sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve bakalım bugün aklınızdaki kişi tam da şu anda size neler söyleyecek. Evet, İnşallah en doğru kanaldan en net bilgileri almaya sizler adına niyet ediyorum arkadaşlar. İnşallah en sade, en net haliyle tüm bilgiler bugün bizlere gelsin. Bakalım aklınızdaki kişi bugün size ne söyleyecek? Evet, iki tane deste hazırlayacağım arkadaşlar. Bunlardan birincisi için şöyle bir kart seçtim. Güzel bir atlı karınca var şöyle. Dönüyor, dönüyor diyor. Evet. Diğerinde de şöyle güzel bir pasta var. Çok lezzetli, güzel bir pasta var arkadaşlar. Bu da benim ikinci destem olacak. Birinci destede bir atlı karınca, ikinci destede ise bir pasta olacak. Hangisine çekiliyorsanız onu tercih edin. Tabii ki tercih yapamayan arkadaşlarım ikisini birlikte dinleyebilirler. Evet. Haydi bakalım, eğer hazırsanız arkadaşlar açılımımıza geçelim. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda ona karşı söylemek istediğin en net duygu ve düşüncelerin nelerdir? Neler söylemek istiyorsun? Gel bakalım. Buradan da devam edelim. Evet, başka nereden alalım? Evet, enerji kartlarımızdan da alalım. Evet, son olarak klasik desteden de ekleyeceğim arkadaşlar ve daha sonra da yorumlamaya başlayacağım. Haydi bakalım.
Evet. Bu bizim birinci destemiz olacak arkadaşlar. Ve ben bununla başlayacağım. Bu da bizim ikinci destemiz olacak. Evet, şöyle bir bakın tekrar arkadaşlar. Hangisine daha çok çekiliyorsanız onu tercih etmenizi rica edeceğim sizden. Evet, haydi bakalım. Ben birinci desteğiyle, yani atlı karıncayı seçen arkadaşımla başlamak istiyorum. Evet, bunlar böyle dursun. Atlı karıncalar destesini seçen arkadaşım. Bakalım bugün aklındaki kişi sana ne söylemek istiyor? Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş, gözlerden neden ağlamadığımı anladım. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden, neden ağlamadığımı anladım diyor. Demek ki aklınızdaki kişi şu anda belki de sizin hissettiğinizin tam tersine oldukça düşük bir enerjide, oldukça üzgün bir şekilde olabilir arkadaşlar. Hatta diyor ki o kadar üzgünüm ki gözümden yaş bile gelmiyor. Çünkü acılar doruğa ulaştı. Peki enerjisi ne durumda bir bakalım. Evet, bir yerlere kök salmak, bir yerlerde derinleşmek istiyor arkadaşlar. Bu ikili ilişkiler olabilir, iş konuları olabilir, aile bağları olabilir. Ama burada kişi köklenmek istediğini, artık gelip geçici durumlardan, yüzeysel ilişki ve durumlardan uzaklaşmak istediğini söyler. Böyle bir enerji üzerinde hakim arkadaşlar. Çünkü bu kişi ruhsal anlamda bir şeylerin açığa çıktığının farkına varmış. Ruhsal anlamda artık daha olgunum, daha açık bir enerjideyim ve hem kendimi hem de insanları iyi tanımaya başladığım, değerlendirdiğim bir dönemdeyim diyor. Ve bu yüzden de bir şeyleri sil baştan tekrar başlamak niyetinde. Doğuş kartı ile birlikte bu kişinin pek çok alanda yeni adımlar atacağını söyleyebilirim. Böyle bir enerjisi hakim arkadaşlar. Yeni adımlar atma niyetinde ve bunu yaparken de artık gelip geçici günlük çözümler üretmek yerine daha uzun vadeli çözümler üretme enerjisinde. Artık kökleneceğim. Uzun vadeye yayılan ilişkiler, uzun vadeye yayılan iş ve kariyer, aile bağları, ben bunları istiyorum. Çünkü gelip geçici hiçbir şey bana fayda etmedi. O yüzden de daha mantıklı düşüneceğim, daha sağlam adımlar atacağım. Çok fazla duygularımın esiri olmadan mantıkla hareket edeceğim ve bu şekilde de geleceğimi tesis edeceğim diyen ve kendini, kendi ruhunu, kendi beğenilerini, kendi sınırını ve alanlarını çok daha iyi tanımaya başlayan bir aklınızdaki kişi görüyorum arkadaşlar. Biraz da kendini açmış gibi, yani önceden Çok ketum enerjilerdeyse, insanlara kendisinden çok fazla belki bahsetmeyi sevmiyorsa, biraz daha sosyalleşme niyetinde, biraz daha sosyal olduğu, insanlarla konuştuğu, onlara içini açtığı bir dönemde özellikle yakın arkadaşlarıyla ve ailesiyle çok fazla vakit geçiriyor olabilir. Kendi dünyasından, kendi iç dünyasından onlara bahsediyor olabilir. Hatta sizinle olan diyaloğundan bahsediyor olabilir. Bu şekilde bir durum içerisinde ve gerçek anlamda yeni enerjilerle hayatına devam etmek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım bize neler söyleyecek. Evet. Şimdi arkadaşlar dedim ya, bu kişi biraz böyle arkadaşlarıyla, ailesiyle hemhal olmuş, onlara biraz böyle içini açmış gibi. Bundan dolayı sizden uzaklaşmış olabilir. Bakın yani iletişiminizde bir azalma olmuş olabilir. Sebep olarak bunu söylüyor. Diyor ki ben şu an senden belki uzaktayım, belki aramıza bir ayrılık girdi. Fakat bil ki yani şu anda ben ailemle hemhal vaziyetteyim. Çünkü onlara önceden çok fazla vakit ayırmıyordum. Belki onlara istediğim enerjiyle gidemiyordum. Ya da onlara karşı gelmiştim bazı konularda. Şu anda bir şeyleri halletmeye çalışıyorum. Bir şeyleri ortadan kaldırmaya çalışıyorum ve kendimi onlara açıyorum dediği bir dönemi var. Şimdi burada demek ki sizden uzakta olduğu dönemde onlarla çok fazla vakit geçiriyor arkadaşlar ve bağlar da kuvvetlenmiş anladığım kadarıyla. Fakat diyor ki buna rağmen sana karşı isteğim, arzum, şehvetim, tutkum, artık buna ne dersen bunlar azalmadı diyor. Yani istediğim kadar senden uzaklaşayım, şu anda uzak olalım, aramızda soğukluk olsun, iletişimimiz azalsın ya da bir ayrılık durumu içinde olalım, hiç fark etmez. Benim sana karşı ihtirasım aynen devam ediyor. Yani şunu söylüyor aslında arkadaşlar, siz bu kişiyle ne zaman bir araya gelseniz, çok uzun bir zaman bile geçse, sonrasında bile bir araya gelseniz sanki ilk günkü gibi olduğunuzu söylüyor. Yani kendi öyle hissediyormuş. Ya da uzun süre konuşmuyorsunuz, daha sonra konuşuyorsunuz ama bir anda kişi sizle konuştuğunda yine o sıcaklığı, o ahengi hissettiğini söylüyor. O yüzden de diyor ki aramıza giren bu uzaklaşma, bu ayrılık seni üzmesin ve seni karamsarlığa sürüklemesin. Çünkü benim sana olan isteğim ve arzum bitmedi. Şu an yanında olsam yine o ilk günkü heyecanla seninle konuşurum ve senin yanında olurum diyor arkadaşlar. Ve şu anda sizin ona çok sert çıktığınızı, bazı konularla ilgili gerçekten çok net kararlar aldığınızı ya da alabileceğinizi ima ettiğinizi söylüyor. Aslında diyor ki senin bu sert davranışların bizim buraya gelmemize sebep oldu. Bizim aramızdaki bu ayrılığı, bu soğukluğu ya da bu iletişim azlığına sebep oldu. Fakat ben Seni o kadar büyük bir şefkatle seviyorum ki aramızdaki yaraların şifa bulmasını ve gerçek anlamda seninle ilişkimi iyileştirmek istiyorum diyor arkadaşlar. Burada kişi aranızdaki frekansın düştüğünü ve bu yüzden de bir şeylerin kötüye gittiğinin farkında ve bu frekans düşmesi için sizin öfkeli, sinirli, gergin tutumlarınızın olduğunu söyler. Ya da böyle çok uç konuşmalar yapıyorsanız bunların olduğunu söyler. Ha belki de kendisinin ailesiyle, arkadaşlarıyla çok fazla vakit geçiriyor oluşu, işiyle çok fazla hemhal oluşunun etkisi de olmuş olabilir. Bunu da belirteyim tabii ki. Fakat sebep ne olursa olsun bu kişi sizinle arasındaki durumu düzeltmek istiyor mu? Kesinlikle istiyor arkadaşlar. Artık aramızdaki durum normale dönsün. Çünkü ben bu şekilde rahat etmiyorum. Bu şekilde gerçekten çok üzülüyorum diyor. Hatırlayın arkadaşlar, konuşma kartlarında ne çıkmıştı? Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş. Gözlerden neden gözyaşı gelmezmiş, gözlerden neden ağlamadığımı anladım diyor. Yani burada kişi büyük bir acı çekiyor. Sizden uzak olduğu için, arada böyle bir soğukluk olduğu için. Ve diyor ki ben seni şefkatle seviyorum. Ve bu yüzden de bu şefkatimden ve sevgimden dolayı bir şeyleri iyileştireceğim, bir şeyleri rayına sokacağım diyor arkadaşlar. Ve bu kişi arkadaşlar sizinle eşitlenmek ve dengeye gelmek istiyor. Bakın her iki kartta da eril ve dişil dengesine dikkat çekti. Hem bu kartımızda hem de bu kartımızda. Demek ki sizin aranızda eril ve dişil dengesi de gerçekten bozulmuş. Şu anda kişi bununla ilgili de bir düzenleme istiyor. Yani diyor ki artık bize yük olan şeyleri bırakalım. Tutucu davrandığımız olaylardan özgürleşelim. Daha rahat, daha serbest, pek çok şeyi kafamıza takmadan, ayrıntılara takılmadan ve aramızdaki dengeyi de bozmadan ilerleyelim diyor arkadaşlar. Burada alma verme dengesine dikkat çekiyor ve özellikle de aranızda bozulan eril ve dişil dengesine dikkat çekiyor. Bunları tekrar uyumlu bir hale getirelim. Bundan dolayı da işte biraz kendimi çektim. Bundan dolayı birazcık bir şeyleri askıya aldım diyor asılan adam modunda arkadaşlar aklınızdaki kişi şu anda. Ve burada bir yolculuk kartı çıktı arkadaşlar. Bu kişi aniden hızlı bir şekilde sizin yanınıza gelebilir. Ya da hızlı bir düzen değişikliğine gidebilir. Bu kişi sizinle bir yere yolculuk yapma niyeti içinde olabilir. Çünkü bu kişinin düzen değiştirme ile ilgili bir gündemi var arkadaşlar. Aslında belki kendisi de çok hızlı bir şekilde bunu beklemiyordu. Çünkü biraz da ağırdan almayı seven biri, fakat geldiği bu noktada hızlıca bir şekilde düzenini değiştirmek ve başka bir yerde olma isteği içinde. Yani bu bir yolculuk da olabilir dediğim gibi, ya da sizin bulunduğunuz yere çok ani bir şekilde, sürpriz bir şekilde gelmesi olabilir. Ya da bir taşınma durumu da tabii ki olabilir. Ama bu çok ani bir şekilde gerçekleşti diyor kendisi ya da gerçekleşecek Diyor kendisi. Belki çok uzun süredir sürüncemede kalmıştı. Ama şimdi kişi bu yolculuk olayını, bu buluşma, birleşme olayını hızlandırmak niyetinde. Ve şunu söylüyor arkadaşlar, bu kişi her iki kartta da bize bunu veriyor. Seçim yapmak zorundayım. Şu anda tam bir seçim arifesinde olduğumu hissediyorum. Ya kendi hayatıma dalacağım, gideceğim, ailemle, işimle, arkadaşlarımla hemhal olacağım. Ya da üzerimdeki korku ve tedirginliği atıp aslında kurduğumuz hayalleri harekete geçirmek için sana doğru geleceğim. Bu kişi arkadaşlar akıl ve kalp arasında kaldığını söyler ve akıl ve kalp arasında bir denge sağlamaya çalıştığını ve size bir adaletle gelmek istediğini söyler. Bu adalet bir özür olabileceği gibi arkadaşlar, yaptığı ya da yapamadığı şeyler için bir telafi ya da bir af dileme şeklinde olabilir. Çünkü neden? Merkeze verdiği kartta bu kişinin size karşı tutkusunun, coşkusunun ve şehvetinin, isteğinin, özleminin çok fazla arttığını, hatta araya giren ayrılık sürecinde de bu duygunun tetiklendiğini, hatta çok fazla hani sizden soğumasına değil de sizi çok daha fazla özlemesine, arzu etmesine ve daha çok düşünmesine sebep olduğunu söyleyebilirim. Ve değnek altılısıyla da kişi sizinle tekrar bir araya gelmek, sizinle tekrar özlemini gidermek ve size ne kadar tutkusu olduğunu, ne kadar sizi beğendiğini, arzu ettiğini ve istese de sizden vazgeçemediğini söylemek ister. Çünkü dediğim gibi bu kişi şu anda kesinlikle çok mutsuz, mutsuzluktan öte ciddi anlamda acı çeken bir insan. Evet, birinci desteği seçen arkadaşım, senin aklındaki kişi şu anda sana bunları söylüyordu. Şimdi ben ikinci desteğe geleceğim. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşımın aklındaki kişi ona neler söyleyecek. Evet. Peki haydi bakalım o zaman ikinci desteğe geçiş yapıyoruz arkadaşlar. İkinci destemizde şöyle güzel tatlı mı tatlı bir pasta vardı. Pasta destesini seçen arkadaşım, bakalım aklındaki kişi sana ne söylüyor? Seni çok özlüyorum diyor. Seni çok özlüyorum. Evet. Burada da demek ki bir ayrılık, bir uzaklık durumları var. Öyle mi arkadaşlar? Peki kişinin enerjilerine bir bakalım. Evet, bakın birinci destede olduğu gibi burada da doğuş kartı çıktı. Orada da doğuş çıkmıştı. Burada da yeniden doğuş kartı çıktı arkadaşlar. Yani bu kişi demek ki bir şeyleri planlıyor. Tekrar harekete geçirmek istediği enerjiler var. Tekrar harekete geçirmek istediği bir takım dinamikler var demek ki. Kendi hayatıyla ilgili olur, işiyle gücüyle ilgili olur ya da size dair olan diyaloğuyla ilgili olur. Ama her halükarda bu kişinin yeniden bir adım niyeti içinde olduğunu söyleyebilirim. Hatta burada ilkbahar aylarını vermiş bize. İlkbahar ekinoksu demiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu kişi şu anda ileriye doğru bir planlama yapıyor. Yani ilkbahar aylarına doğru sizi bir sürpriz bekleyebilir. Kaldı ki kişi kendi hayatında bir takım şeyleri ilkbahar aylarına göre planlıyor olabilir arkadaşlar. Bu yeni bir işe girmek, ortam değiştirmek, sizinle olan diyaloğu yoksa o anlarda, o dönemde bir adım atmak şeklinde olabilir tabii ki. Ve onun dışında bu kişi arkadaşlar inanılmaz derecede hayalperest bir insan. Hayal dünyası çok zengin ve bunları harekete geçirmeyi, gerçek hayata geçirmeyi çok istiyor. Yani diyor ki artık bir şeyler rüyalarda ya da hayallerde kalmasın, ben bunları kendi güncelimde yaşamak istiyorum diyor. Eğer kendi aranızda konuştuğunuz bir takım hayalleriniz varsa arkadaşlar bunları en iyi siz biliyorsunuz. Bunları hayata geçirme konusunda şu anda çok istekli. Ya da kendi hayatında başarmak istediği hedefleri, amaçları varsa eğitim, kariyer, iş konularında bunlarla ilgili artık zamanı, artık zamanlama, iyi bir zamanlama ve ben artık kendim için bir şeyler yapacağım. Birazcık başkalarının dediklerini bırakıp kendi ipleri kendi elime alacağım ve kendi hayatımı oluşturacağım, düzenleyeceğim diyen bir aklınızdaki kişi var. Şu anda bir diğer enerjisi arkadaşlar tam bir sevgi ve şefkat enerjisi. Yani bu kişi şu anda sizi özlüyorum diyordu. Bu bir ayrılıktan dolayı olabilir ya da uzak yerlerde oturuyor olabilirsiniz. Fakat kişi tekrar sizinle el ele tutuşmak istiyor arkadaşlar. Tekrar kalplerinizin bir arada olduğu, ellerinizin bir arada olduğu sevgi duygusunu tekrar yaşamak istiyor. Ve diyor ki şu anda sevgi hem de sevgiye ek olarak şefkat enerjisindeyim. Çok ilginç. Bakın birinci destede de şefkat enerjisi çıkmıştı arkadaşlar. Demek ki bugün beni dinleyen arkadaşlarım, aklınızdaki kişiyle aynı zamanda aranızda bir şefkat bağı var. Sevgi bağına ek olarak bir de şefkat bağı var. Ve bu kişi tam bir şefkat enerjisinde daha ılıman, yaşadığınız olaylar eğer çok sert ve çetin olaylardaysa acaba hani düzelir mi dediğiniz olaylarsa demek ki kişi aslında şefkatle bakıyor ve düzelmeyecek bir yanı da yok diyor gibi sanki. Böyle daha yumuşak, sevecen, anaç tavırlarda ya da şefkatli tavırlarda diyebilirim. Ve onun dışında arkadaşlar şu anda kişinin ruhu gelgitli bir durumda. Yani o kadar çok fikir içinde cebelleşiyor ki ne yapacağını bilemiyor, nereden başlayamıyor, kafası çok karışık. Sanki böyle büyük bir tablonun içinde kaybolmuş gibi arkadaşlar. Bir sürü fikir geçiyor dediğim gibi ama kişi nereden başlayacağını bilemiyor. Böyle de bir kafa karışıklığı söz konusu açıkçası. Bunun dışında kendi hayatında alt üst olan durumlarda olmuş olabilir. Bu da onda bir kafa karışıklığı, bir hayal kırıklığı yaşatmış olabilir. Bunu da söylüyor olabilir bize arkadaşlar. Fakat bu kişi, aklınızdaki kişi inanılmaz derecede gelgitleri olan, Ruh hali çok değişen, bir anı bir anı tutmayan, hani bir gün içinde dört mevsim belki de yaşayan türde biri de olabilir ve tam da şu anda böyle bir tablo görüyorum. Peki devam edelim bakalım. Başka bize neler söyleyecek arkadaşlar. Evet. Şimdi bu kişi hayatında yeniden doğmayı istiyor dedik. Yeniden adım atmak istiyor pek çok alanda ama bir yandan da korkuları var arkadaşlar. Yani özellikle bu kişinin başarısız olma korkusu ve özellikle de aşılması gereken zorlukların çok fazla olduğunu söyler ve der ki çok fazla engelle karşılaştım. Yani sen belki beni hani çok rahat biliyorsun, çok özgüvenli biliyorsun ama aslında öyle değil. Benim önümde hem iş anlamında hem kariyer anlamında inanılmaz derecede zor dönemler oldu. Ve hala daha ben bunlarla uğraşıyorum diyor arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda sizin duygularınıza karşılık vermek istiyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Bakın burada sizi kupa kraliçesi olarak verdi. Yani son derece duygusal, anaç, ona göre duygularını çok daha iyi ifade edebilen tarzda biri olarak çıkardı. Ve diyor ki bu duygular beni uzun süre zorladı. Evet, yani ben bu uzun süre bu duygularla savaştım. Belki senin önüne engeller çıkardım. Belki tuhaf durumlarla seni karşılaştırdım. Ve sen çok zorlandın. Çoğu zaman sert bir kayaya çarptığını hissettin. Fakat geldiğim bu noktada biliyorum ki seninle tekrar yeni bir adım, yeni bir doğuş yapmalıyız. Çünkü neden? Ben artık sana tabi olmak istiyorum diyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi de arkadaşlar siz bir bağımlılık yaratmışsınız. Yani sizi belki düşünmek istememiş, belki önünüze engeller çıkarmış, bir takım zorluklar koymuş, bir şeylerden kaçmış, sizle ilgili ötelemeler ve ertelemeler yapmış. Ama diyor ki öyle bir duruma geldim ki yani sana karşı inanılmaz derecede bir istek durumu içindeyim. Düşünmek istemesem de düşünüyorum, hatırlamak istemesem de hatırlıyorum. Yani iradem dışında koparılamayan bir bağ oluştu seninle. Dolayısıyla ben artık sana tabi olmak istiyorum. Yani seninle bir bütün olmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Ve burada size çok fazla hasret çektiğini, sizi çok özlediğini, çok fazla iç çektiğini söyler. Ve der ki şu anda seni çok arzuluyorum ve sana kavuşamadığım için gerçekten çok üzgünüm. Şimdi arkadaşlar burada demek ki affetme kartı da çıktığına göre demek ki arada affedilmesi zor olan, bağışlaması zor olan bir takım durumlar cereyan etmiş. Fakat kişi şu anda sizin onu affetmenizi çok fazla istiyor. Yani diyor ki biliyorum hani bu konuyla ilgili Seninle çok çatıştık, bir şeyleri kabul etmedin ya da ben etmedim. Birbirimize çok fazla haksızlık ettik. İşte bırak, gel bu inadı bırak, bu çatışmaları bırak, bir şeyleri affedelim, bir şeyleri iptal edelim artık. Kafamızdaki olumsuz kodlamaları bırakalım diyen ve sizden merhamet isteyen biri var arkadaşlar. Biliyorum diyor, çok haksızlık ettim. Seni çok haksızlığa uğrattım. Ama ben şimdi ikimiz için çok daha farklı bir ortam yaratmanın peşindeyim. Artık sen ne istiyorsan o olsun diyen ve sizi inanılmaz derecede özleyen bir insan var arkadaşlar. Bakın kavuşmak kartı çıktı. Bu kişiyle siz kavuşacaksınız arkadaşlar. En kısa sürede bir kavuşma durumu var. Çünkü kişi şu anda belki sizi aramıyor, belki sormuyor. Belki duygularını ifade etmiyor ya da tamamıyla bitmiş gibi davranıyor. Kaldı ki burada öyle olduğuna dair de çok fazla kart var. Vazgeçmiş gibi davranıyor olabilir arkadaşlar. Özlemiyorum, işte iyi ki de bitti, iyi ki de kurtuldum. Aslında öyle değil. Bakın bu kişi içten içe, dedim ya, sizi çok özlemiş ve artık size tabi. Yani sizin hayatınızın bir parçası olmak istiyor. Bu yüzden de vazgeçmiş gibi davranmasına rağmen, tüm maskelerine rağmen sizinle kavuşma niyeti çok fazla. Ve gerçekten sizinle bir araya geleceği günler için gün sayıyor diyebilirim arkadaşlar. Ve tekrar bu aşkı canlandırma niyetinde diyebilirim. Yani burada bu kartta eski bir aşkın canlanması vardır arkadaşlar. Dolayısıyla eğer ayrıldıysanız bu kişiyle bu aşkın canlanacağını söyleyebiliriz. Ve onun dışında bu kişi bazı gerçeklerle yüzleşmiş arkadaşlar. Yani belki uzun süre anlattınız ama anlamaktan kaçındı. Anlamazlığa geldi. İşte bu durumlarla artık yüzleşmiş ve diyor ki ben işin aslını ve esasını anladım. Ve bu yüzden de ben bir karara vardım, bir karara vardım. Bu vardığım kararda kesinlikle senden özür dilemek. Bu kişi sizden özür dilemek ve yapıcı olmak niyetinde arkadaşlar. Çünkü diyor ki yani bu kadar şeyden sonra bunu yapmamam zaten büyük bir eşeklik olur. Bundan dolayı kırılan kalbini onarmak istiyorum. Ben bir şeyleri telafi etmek istiyorum. Lütfen bunun için bana şans tanı, bana şans tanı diyen bir kişi var. Yalnız birazcık korkuyor arkadaşlar. Yani bu kişide güven duygusu çok önemli. Sanki böyle bir adım attığında sizden tam tersi bir tepki göreceğinden korkuyor. Ya da bu sefer sizin onu yarı yolda belki bırakacağınızı, aynı davranışları kısasa kısas diyerek sizin ona yapabileceğinizi düşünüyor. Bu da açıkçası onda bir gerginlik ve kuşku uyandırıyor. Fakat tüm bunlara rağmen çok güzel çocuk kartıyla birlikte bu kişi sizinle yeniden doğmak istiyor. Yeni bir ilişkiyi canlandırmak istiyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Evet, yeni bir başlangıç gözüküyor ikinci desteği seçen arkadaşım içinde. Evet, peki o halde Rumi'den bugünkü ilişkiye uygun, bugünkü açılıma uygun bir cümle seçelim bakalım. Bu cümle ne olacak?
Evet, haydi bakalım. Dinarların dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Çok da güzel söyler. Seni arayan alıcını ara. Evet, seni alan arayıcını ara. Evet, yani bazen arkadaşlar bir şeylerde takılıp kalıyorsunuz. Sürekli aynı şeyde, aynı kişide, aynı olayda. Yani burada bundan bahsediyor. Yani eğer karşındaki kişi seni istemiyorsa ya da sana değer vermiyorsa, gerçekten beklediğin ilgiyi ve alakayı alamıyorsan işte o zaman yanlış adrestesin demektir. O yüzden de ne diyor Rumi? Seni arayan alıcını ara. Yani sana o değeri, sana o konforu, sana o sıcaklığı, aşkı hissettirecek kişiyi aramalısın diyor. Çok da güzel söylüyor Rumi. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bize uyan tüm olumlu duyguları alıyoruz. Bize uymayanları sevgiyle evrene iade ediyoruz. Bugün de benimle birlikte olduğunuz, bana katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiler.